Arkadaşlar YouTube kanalımıza hoş. Şimdi şöyle diyeyim, ben kişi özel hattatım. Başkaları gibi kulaktan duyma işlerle çalışmadım, çalışmam. Çalışmaya da niyetim yok. Onu diyeyim size. Ben bu işi yapıyorum, yıllardır yapıyorum. Ya başkaları gibi böyle kulaktan duyma işte şu şöyleymiş, şu böyleymiş benim umurumda değil. Çünkü benim bildiğim bir tane doğru var, o da benim bildiğim doğrudur. Hiç. Aleyküm selam, aleyküm selam Salih, hoş geldin. Arkadaşlar biz bu yüzükler olsun, kolyeleri olsun kişi özel yaptığımız için sıradan ürün yapmıyoruz. Yani kişiye özel hazırlıyoruz. Bunları hazırlarken e, bayağı eziyet, marifet lazım. Şimdi kişiden kişiye bilgi lazım. Kişinin ebced sayısı lazım. Aleyküm selam reis, hoş geldin. Yani bu yüzüğü hazırlanırken e, çok onun başında durman lazım. Tesire bakman lazım. Yaz, yazdığın webleri incelemen lazım. Çoğu zaman nasılsın? İyisin inşallah. Arkadaşlar bol like atın. Orada like'lara basın. Tabii YouTube kaç gündür açmıyorum. Açmadığım için biraz ister istemez insanlar bizi görmüyor. Ama bugünden sonra açacağız. yirmi dakika olsa, yarım saatte olsa açmak zorundayız. Çünkü insanlar bizi bekliyor. Bizden haber istiyor. Sürekli usta yaptığın tılsımları görmek istiyorum. Yaptığın işleri görmek istiyorum. Onun için bunları özel yapıyoruz. Yani yüzük olsun, kolye olsun, bileziklik olsun. Biz her zaman özel tasarımcıyız. Böyle basit işler için iş yapmıyorum ben.
İyiyim vallahi elhamdülillah Sadullah. Çalışmaya devam kurbanım. Yani yüzük yapıyoruz. Çok güzel bu. Bugün yüzükler yaptım, kolyeler yaptım. İnşallah Allah'ın izniyle. Sağ ol Osman, hoş geldin. Ee, Aleykümselam yeni gelen arkadaşlar. Aleykümselam, aleykümselam, hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Ee, ya ben yazarım. Ben el Allah Celle Celaluhu esmasını yazmaktan her zaman mutluluk duymuşum. Her zaman. Bu efleri hazırlarken, bu tılsımları hazırlarken çok bedel ödedim ama yapıyorum ben bu. Herkesin yaptığı bir şey var. Elhamdülillah Allah bize nasip etmiş onun esmasını yazmak, onun esmalarını yazdırmak. Elhamdülillah Allah herkesin gönlüne göre versin. Takip edin inşallah. Allah razı olsun. Şunu göstereyim size, bu yeni yaptım. Bu da Hazreti Ali radıyallahu anh'ın zırhını yeni yaptım. Yani özel bugün yaptım. Şimdi şöyle diyeyim, ustalık, sanat, bilim, bunlar hepsinin bir ilmi var. Vakıf olacaksın. Bu işleri yaparken kişilik çok önemli bu işte. Yani bu işleri hazırlamak basit bir şey değil. Geceni gündüzünü veriyorsun, yoğunluk veriyorsun. Bu işlere vakıf olmayan adam boştur. İstediği kadar Mührü Süleyman versin, istediği kadar Mührü Süleyman'ı koysun, çalışmaz. Bir insanda Mührü Süleyman çalıştırma icazeti olmadıktan sonra o Mührü Süleyman'ı çalıştıramaz. Niye millet beni tercih etmenin tek sebebi bu işin, her işin bir ustalığı var, piri var. Türkiye'de bunu yapmak isteyen binlerce ustalar oldu. Binlerce. Yazmayı bilen ustalar oldu ama hepsi buhar oldu gitti. Niye? Çünkü kendi nefslerine uydular. Allah'ın rızasına uymadılar. İşte biz biziz. İşte ben her şeyi bilirim. Ben şunu bilirim, şunu bilirim derken sonra tenekeye döndüler. Tenekeye döndüler. Niye? Çünkü yaptığı işi itikadınla dürüst yapmıyorlar. Bu iş itikada çok iyi bakar. Dürüstlüğe çok iyi bakar. Şimdi ben örnek bu defteri yaptım. Bunu bilmen lazım.
Abi kişi özel yapıyoruz onun şeyine göre, masrafına göre. Yani her kişiden kişiye değişebilir, ölçüden ölçüye değişebilir. Şimdi bazı adamın ölçüsü dar olur, bazısının ölçüsü büyük olur. Anlatabildim mi? Bunlar çok önemli şeyler. Hani bu vefe hazırlamak, yazmak kolay bir şey değil. Bu da Sedat Bey'e yaptığım kolye. Yani özel kolyedir. Herkesin taşıyacağı bir kolyedir. Bunda yedi sırlı isim var. Bak şurada yedi tane sırlı isim var. Gören var mı içinizde bak. Burada yedi tane değişik özel sırlı isim var. yedi tane özel sırlı. Ve bu sırlar birbirine bak orada özel yedi tane esma var. Bu yedi esmayı birleştirip taşıyan Allah'ın izniyle hiç sırtı yere gelmez. Ha bu yedi sırrın çok özeli var. Yani bunu herkes işte ben alayım. Bunu Mutlu abime hayırlı uğurlu olsun Almanya'dan. Ona yaptık bir yüzük bir kolye. Bunlar sırlı isimler arkadaşlar. Bunları böyle her yerden alacağınız bir şey değil. İlmine vakıf olan ustalar yazar. İlmi gel gözüm başım üzerine. Gel gel gel. Beklerim, her zaman beklerim. Arkadaşlar benim ustalığım elhamdülillah yeryüzünde yapacak baba yiğit daha yok. Yok maalesef. Günümüzde çıkmadı. Ama ileride çıkar mı bilmem onu. Ha şimdi bu ustalığa, bu ilme vakıf bir usta yok. Hepsi kulaktan duymadır. Ee, bu işler çok sıkıntılı bir iş. Herkesin yapacağı iş değil. Söyleyeyim size.
Tabii tabii bu işte ne kadar ünlüleşirsen insanlar kıskanmaya başlar. Hani yanında abi dediğin, gezdiğin adam bile seni kıskanmaya başlar. Çünkü niye? Sen e, bu işin püftünü bulunca, sırrını bulunca kıskananın çok olur. Çok aşırı derecede. Ben bunu yaşadım kendim. Hani ekmeğini, suyunu Antalya Kumluca. Gel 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 beklerim, her zaman beklerim. Antalya Kumluca'da ofisimiz var, kalacak yerimiz var. E, e hepsi sende varsa maşallah diyorum. Ne diyelim, hayırlı olsun varsa sende. Allah gönlüne göre versin. Şimdi Allahu Teala Celle Celaluhu ve Şanuhu ki yap. Yapsa yap hani ne güzel. Yapsa hani e, güzel. E, Allah gönlüne göre versin hani. Yapman iyi yani, seni tesbihçi olman bizi kıskandırmaz. Gurur duyarız. Ne kadar güzel usta çıkarsa, ne kadar ilim, güzel şeydir. Dünya sekiz buçuk milyar. Hani sana da <laughs> yeter, bana da yeter. Hepimize yeter. Yani herkes rızkını yer. İsrail bayrağına dikkat mi et? İşte burada sen işte demek kara cahilsin. Hadi git buradan hadi. Hadi kimse görmeden. Hadi hadi hadi. Hadi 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 hadi. Hadi. Sen konuşmayı bilmiyorsun. Hadi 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 kimse görmeden. Sen Allah Celle Celaluhu Ayet-el Kürsi'nin celbi İhlas Felak ayeti çevirmiş sırkı diyorsun, İsrail bayrağına benzetiyorsun. Bu nasıl bir terbiyesizlik ya? Aleyküm selam. Ben Allah'ın kelamını yazıyorum, sen tutturmuşsun İsrail diyorsun. Bu nasıl oluyor ya? O zaman bütün yıldızlara bakın, bütün yıldızları gördünüz mü İsrail zannedin. Niye delim hani? Allah yaza bir yıldızın dairenin içinde Hazreti Süleyman'a verelim. Allah'a ne diyelim? Rabbim sen bu mührü çıkardın ama İsrail'de var. Ne diyelim? Ya yazık günah ya.
Yani bu, bu, bunu yapmak senin bilgin yeter mi? Aklın yeter mi? Fikrin yeter mi? Bana sorsa Hamid Usta benim aklım buna yeter. Bilgim bunu yapar. Niye? Şu yüzüğü görürsün. Yani şöyle diyeyim. Bak şu yüzüğü yaptım, sahiplidir. Bursa'ya göndereceğim. Bunu görsen diyeceksin, ha Nal Şerif var. Bu Nal Şerif'i niye koymuşsun? Bir insanı sırf eleştirmek için konuşma. Anlatabildim mi? Yani sırf insanları eleştirmek için ben konuşmam ya. İş, bakarım adamın sanatı, itikadı var mı? Anlatabildim mi? Ben ona adama saygı duyarım ya. Bak. Ahmet Usta arkadaşlar. Benim adım Ahmet Usta. E, tekim elhamdülillah. Zaten rakibim olsa yani bunlar beni iki günde yer. Yani şöyle diyeyim, bilmiyorlar. Yani yeryüzünde bu eflere, bu, bu tılsımları anlasalar inancın olsun her yerde satarlar. Sırf para kazanmak Trendyol'da da satarlar. Efendime söyleyeyim büyük firmalarda bize çok teklif geliyor ama biz asla vermiyoruz. Sıcak satış yapmıyoruz. Onlara karşıyız. Karşı olmaya da devam edeceğiz. Ben vermiyorum. Vermiyor abi, yani herkes işini yapsın. Ben o adamın işini yapmıyorsam o, ben sıcak satışa karşıyım. Ahlan Mahmud, ahlan. Esselamu aleyküm. Arkadaşlar, çocukluk arkadaşımı gördüm. Esselamu aleyküm. Kapatıyorum.